Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Ağırlık merkezinin örnek sorularına, yani konu anlatımını yaptı ya hoca, örnekleri çözmeye başladı. O sorulara devam ediyoruz. Artık bir iki üçlü soru tadındaki yani miktarımızı artırıyorum. Bu testle birlikte ağırlık merkezi ile ilgili olarak örnek soruları sonlandıracağım. Ondan sonra basit makinalara geçeceğim. Ondan sonra da arkadaşlar basit makineler bitince denge, komple paket olarak ağırlık merkezi basit makinalardan oluşan karışık soruları da sonunun, e, konunun sonuna atacağız. Haberiniz olsun. Hani böyle genel tekrar gibi olacak. Şimdi efendim boyutları aynı olan türdeş X, Y, Z kare levhaları şekildeki gibi dengelenmiştir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi böyle dengede kaldıklarına göre türdeş dedi ya, bunların hepsinin ağırlık merkezi ortada olacak. E şimdi ipin doğrultusuna bakıyorum. Y'nin ağırlık merkezi tam ipin doğrultusunda olduğu için bak şimdi taktik yaklaşıyoruz burada. Yani Y ile ilgili bir şey söyleyemezsiniz. Zaten suya sabuna dokunmuyor yani ipin hizasında. Bakıyorum Y ile ilgili bak gitti. Yani gitti. Bunlarla ilgili konuşamazsınız. Kesinlikle doğrudur. Olabilir de olmayabilir de. Zaten ipin doğrultusundayım ben. Her şey hani olabilir. Kesinlikle doğru mudur? Yani bunu bilmiyorum yani. O anlamda bıraktık. Ama siz X ve Z'yi nereye getirmek zorundasınız? Tam şuraya, bunu buraya getirmek zorundasınız. Bunu da buraya getireceksiniz. E bu uzaklıklar aynıysa bu ancak X ve Z'nin kütle olarak birbirine eşit olmasıyla gerçekleşebilir. Bu sorunun yanıtı yalnız üçtür arkadaşlar. Evet. Güzel sorudur bu. Severim. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Bakalım burada ne diyor? Gene böyle bir tane Tetris parçası asılmış. X, Y, Z, T. Boyutları aynıymış, düzgünmüş, türdeşmiş, kare levhaymış, birleştirilmiş, asılmış. Hangileri kesinlikle, kesinlikle yanlıştır deniyor bu sefer. Bakın yine aynı şey. Y'nin ağırlık merkezi tam ipin doğrultusunda. Buna bakacaksın bu soru tipinde işte. Bak burada taktik bu. Y'ninki e, öyle. E, ne oldu? Y, Z kesinlikle yanlış diyor ya. Ben nereden bileyim? Y ile ilgili fikrim yok ki benim. Tam ipin doğrultusunda. Şimdi baktığımız zaman, baktığımız zaman şöyle burada X var, burada Z var, burada da T var. Uzaklıklara bakalım şimdi. Bu bir. Bu bir. Bunun uzaklığına bakıyorum. Tam da güzel olmamış ama bu da iki. Şimdi yazıyorum. X çarpı bir eşittir Z çarpı bir. Ondan sonra iki T diyelim. Böyle bir şey oldu. E bakıyorum X Z'den büyük. X iki T'den büyük. Neyse T diyelim. X her ikisinden de büyük. X kimseyle eşit olamaz. Yani bu kesin yanlış oldu. Z ile T bunlar aynı tarafta kaldığı için kusura bakmayın bunu sağlayabiliriz. Yani e, olabilir de olmayabilir de matematiksel olarak sağlamazsınız. Bunu yazarak yaptım. Ama şu gözünüze çarpmış olabilir. Bak hemen önermelerden bak. X ile Z'nin eşit olduğu duruma bak. X ile Z eşit olsa tam şak diye buraya gelirler. E biz T'yi ne yapacağız dersin. Oradan da soruyu eleyebilirsin. Yani bunu bilmiyorum yine ama bu kesin yanlış oldu. Yanlış olanları sormuştu. Ben de üç numara dedim. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz üçüncü sorumuza.
He, şimdi bak. Koordinat sistemi var. Bir tane formül anlatmıştım ya, şöyle de bulabilirsin diye. Ya isteyen oradan yapsın. Ben yapmayacağım arkadaşlar. Sıkışan varsa yapabilir oradan. E, türdeş ve özdeş on tane e, kareden oluşan cisim. Ha, e, ne o? Ha, taralı kısımlar şu iki tanesi çift katlıymış. Beyaz olanlar var. Bir de burada ikinci kat var. Dikkat. Buna göre kütle merkezinin koordinatları nedir? Şimdi bu çift katları bir düşünmeyelim, tamam mı? Yani öyle, yani çift katları bir düşünmeyelim. Şimdi baktığımda bak şimdi dikkat, şöyle bir şey var. Burada da böyle bir şey var. Bunlar zaten burada bak. Yani şöyle şöyle alt katları yaptım. Şimdi çift katlara bakıyorum. Çift katlara bakıyorum. Sadece üsttekilere bakıyorum. Onları da onları da nereye topladım ben? Şöyle bir şey yaptım. Şuraya getirdim. Burada da iki tane var. Bu çift kat, ikinci katları buraya getirdim. Başka kim var? Şununla şunun altındaki var. O da buraya geldi. Bayağı bir burada toplanıyorlar. Kim kaldı bir tek? Şuradaki yazık gariban. Şu bir kaldı. Şimdi bakın O'ya göre düşünür, yani şuraya göre düşünürsek. Şimdi buraya baktığınız zaman şu uzaklık iki birim arkadaşlar. Şu uzaklık bir birim. iki çarpı bir, bir çarpı iki. Onlar da buraya denk geliyor. Gördünüz mü? E o zaman ne oluyor? Buradan aşağı inersen üç, buradan aşağı inersen üç oluyor. Koordinatları arkadaşlar kütle merkezinin şöyle yapayım. Kütle merkezinin koordinatları üçe üç oldu. Bu kadar pratik bir şekilde bulabilirsiniz. Ya hocam tabii siz yüzlerce soru çözmüşsünüz. Ondan böyle pat diye görülüyor. Yani ben kendim en kolay gördüğüm, en rahat kabul ettiğimi, yani yapabilirsin, daha bir sürü çeşidi var. Şu üçü alırsın, üçü alırsın, onları buraya getirirsin. Ondan sonra yine bunları buraya alırsın. Yani şu ikisini bak, aa bu daha güzel oldu. Aa çok güzel oldu. Onu da yapmak istiyorum bak. Şöyle bir şeydi ya bak şimdi. Bak anlatırken anlatırken daha güzelini buldum, iyi mi? Şöyle bir şey yaptık. Şöyle hoppa. Şimdi bak üç üç bak şuradaki üç var. üç var. Nereye getiriyoruz? Şunun tam ortasına. Bunlar tamam. Sonra bu ikisini alıyorum. Onlar da şurada iki tane. Sonra da şu ikisini almıştık ya. Şu ikisi de şurada oluyor. Şu ikisi de burada oluyor. ikiye iki oluyor. Tam yine ortada oluyor. Bu daha güzelmiş. Bundan sonra böyle çözeceğim. Yani bu bulmaca gibi bulacaksın, göreceksin artık onu. Yani koskocaman formülle yapılmaz bu soru yani. Efendim burada boyutları aynı olan, boyutları derken ha dört tane e, cisim var burada. Levha var. dört tane. Hepsi D'ye iki D şeklinde. Yani e, tamam. Yapılmış bir tane yapıştırılmış cisim varmış. Kütle merkezi de O noktasıymış. Güzel. Şimdi X'in kütle merkezi şurada. Y'ninki burada. Bunlar böyle bu hattalar. Dikkat edin. Şöyle güzel. Bak burada Y var. Burada da X var. Şöyle yapalım. X var. Burada da Y var. Tamam mı?
Şimdi bu Z burada, bu da burada. Bunları da O noktasında toplayabilmek için buraya getirmem lazım. Yani bunu buraya, bunu da buraya getirmeliyim ki bunlar zaten O noktasına göre sol tarafta. Bunları da sağ tarafa getirmeliyim ki hani hepsini aynı çizgi üzerine getirebileyim. Kütle merkezi O noktasında diyebileyim. Böyle bir şey yapacağız. Ona dikkat. E o zaman bunu yapman için ne oldu? Z ve T'nin birbirine eşit olması lazım. Z ve T birbirine eşittir. Güzel. Ondan sonra hangileri kesinlikle doğrudur sorusu bu. Ona da dikkat. X ve Y. Ya şimdi arkadaşlar X ile Y eşit olsa buraya bak mesela bu M olsun, bu M olsun. O zaman burası iki M olur. Tamam. Tamam. Bunlar da M olsun. Bunlar da M olsun. Onlar da burada olur. iki M. iki M çarpı D. iki M çarpı D olur. Olur. Bir şey demiyorum. Olabilir. Ama kesin midir? Değildir. Bunlar birbirine eşit ya. Belki bu daha büyük, bu daha küçük ya da tam tersi. Nereden bileceğiz onu? Onu şöyle bileceğiz. Buraya göre yani şunu söyleyemezsiniz arkadaşlar. Yani bunu ayarlayabiliriz. Torkla bakacağız buna. Bunu diyemeyiz. Ha, olabiliyor. Bakın hepsinin kütlesi eşitse yani tüm kütleler, tüm kütleler eşitse diyeyim ben buna. Siz de not alın. Ama değilse ne yapacağız? Bak şimdi. X çarpı burası ne? Şuraya ben D diyor ya, ben ona bir diyeceğim. bir. Burası o zaman iki olacak. Ona da dikkat. Tamam mı? Yarım bölmeye, yarım bölmeye bir dedim. D'ye de iki dedim. Ona dikkat. Tamam mı? X çarpı üç. Evet. Artı artı Y çarpı bir. Şurası bir oluyor. Eşittir. E, ne olacak bu? İşte e, Z artı T çarpı burası da galiba ne oldu? D'ye iki demiştik ya. Burası da o zaman iki olacak. Şurası da. E, böyle bir şey oldu. E şimdi baktığınız zaman üç tane X artı Y eşittir iki tane Z artı iki tane T oldu. Burada sen şunu söyleyebilirsin. Yani Y'nin e, işte şundan iyi de bunu bir de karşıya geçireceksin. Hiçbir şey olmaz bundan ya. Yani gerçekten şöyle bir şey var mı diye soruluyor. X ile Y'yi topladığım zaman M ile Z'yi gene kütleler eşitse olabilir de. Yani bu olmuyor arkadaşlar. Bunlar kurtarmıyor. Yani hiçbir şekilde ben bunları sağlayamıyorum. Ya bu denklemden zaten cacık olmaz. Bakar mısın ya? Yani bir tek şu e, Allah razı olsun Z ile T'nin eşitliğini bulabildik. Bu soruya yalnız bir deyip geçiyoruz. Evet. Devam edelim. Şimdi beşinci sorumuza bakalım. Evet, beşinci sorumuzda ne var? Düzgün türdeş kare levhalar birleştirilip bir iple şekildeki gibi asıldığında dengede kalıyormuş. Bunların kütleleriyle ilgili hangileri kesinlikle yanlıştır? Gene aynı şey. Yanlıştır denmiş. Güzel. Efendim bakalım. Bakalım olabilir de olmayabilir de. Neyse.
Şimdi Y ile Z birbirine eşit mi? Ya şimdi Y ile Z birbirine eşit olsa bunların ağırlık merkezi burada olur. Tam ipin hizasında. O zaman ben X'i ne yapacağım? Yani X ne olacak? Bu patladı. Bu yanlış yani. Y, Z yanlış. Direkt banko yanlış. Allah'tan yanlışı soruyorlar da. X ve Z birbirine eşit olabilir mi? E yani o zaman bak şöyle bir şey olacak. Bu burada şöyle bir şey. Bunların doğru mu? X ve Z. X ve Z birbirine eşit olursa bunların ağırlık <laughs> merkezi burada olur. Süper oldu. Y'ninki de burada. Herkes sol tarafta pat diye böyle dönersin. Bu da yanlış oldu kesin. X ve Y birbirine eşit olabilir mi? X ve Y birbirine eşit olursa burada olurlar. Z, yani Z de zaten buradaydı ya. Z yakın ama ağır yaparız Z'yi. Şu küçük olan mesafenin, hani torku oluştururken şu mesafenin dezavantajını ağırlığıyla tutturabiliriz. Hani bunlar hafif olur, uzakta olur. Torkla hallederiz. Yani bu olabilir. Bunu bilemiyoruz tam. Yani kesin yanlış diyemiyoruz. O zaman yanıtımız ne oldu? bir ve iki olur arkadaşlar. Güzel sorular yapmışım ya, beğendim. Evet, şimdi böyle bir şey. Bu da daha değişik bir şey. Eşit bölmeli özdeş, türdeş kare levhalar var. Bakın üç tane var. Evet. Sonra taralı kısımları kesiyoruz arkadaşlar. Ve kesikli çizgilerle belirtilen yerlere yapıştırıyoruz. Kütle merkezleri ne kadar yer değiştirir? Şimdi canlar bakın şöyle yapacağız. Siz söküp de bu tarafa götürüyorsunuz ya, bak mesela bunu şöyle bu tarafa doğru götürüyorsunuz. Bir parçayı söktünüz buradan, bir parçayı söktünüz ve bu mesafeyi gidiyorsunuz. Buna bakalım. Maşallah bu iyice artık coşmuş. Yani boydan boya neredeyse levhayı geçiyor. Bu da buradan buraya bu parça sökülüp gitmiş. E buna bakıyorum şimdi, burada da bunu buradan söküyoruz, buraya getiriyoruz. Yine buradan bir parça sökülmüş. Şimdi orijinal aynı arkadaşlar. Bir parça sökülüp ilerletiliyor. Bir parça sökülüp ilerletiliyor. Buna dikkat edelim lütfen. E, o zaman ne yapacağım ben? Hani e, şöyle bir şey yapacağım. Sökülen parçayı düşüneceksiniz, tamam mı? Nedir? G. Ne kadar gitti? X kadar gitti. Bilmiyorum şimdi. Yani X bir kadar gitti mesela. E, orijinal parça ne? İşte dört G. O zaman o ne kadar gitti? İşte delta X bir kadar yer değiştirdi. Böyle söyleyebiliyoruz. Sökülen parça onun ne kadar gittiği, orijinal parça ağırlık merkezinin ne kadar gittiği. Böyle düşünebiliriz bunu. Tamam mı? Bu sökülen parçanın ne kadar gittiği, bu ağırlık merkezinin yer değiştirme miktarı. Şimdi o zaman orijinal parçalar aynı zaten. dört parça, dört parça, dört parça. Sökülen parçalar da aynı. Sen o zaman hani e, sökülen parça ne kadar öteye gidiyorsa yer değiştirme de o kadar çok diyebilirsin. Burada galiba uzatmaya gerek yok. Şunun en büyük olduğunu söyleyebiliriz. O zaman hani nereye yazayım ben bunu? Yani e, işte x iki en büyük olur. Sonra x bir olur. Sonra da yani x üç olur. Yani şu şeylerin büyüklükleri gözüküyor arkadaşlar. Onun için uzatmadım. Ama böyle bir yöntem var. Onu da göstermek istedim. Yani değişik bir şey. Ağırlık merkezinin ne kadar yer değiştirdiğini sorarlarsa diye.
Bir klasik, bundan yapmamıştım. İçimde kaldı açıkçası. Ne olur ne olmaz diye yapıyorum. Şimdi tellerin uzunlukları aynı zamanda ağırlık yerine de kullanılabiliyordu ya. Dengelenmiş X uzunluğunu soruyor. Şimdi bak burada iki D var. Hemen gösterelim. Şurada iki D ağırlığında bir tel var. Uzunluk ağırlık olarak kullanılabilir. Uzaklığı ne kadar? D. Şimdi burada ne var? Burada da D ağırlığında bir şey var. Onun uzaklığı ne kadar? Bakıyoruz. O da iki D. Buna baktığımızda ne var? Burada X uzunluğunda ağırlığı o zaman X olsun. Burası da X bölü iki var. Şuraya göre tork alacağız arkadaşlar şimdi. X çarpı X bölü iki eşittir iki D çarpı D. Hem ağırlık hem uzunluk oluyor tellerin uzunlukları biliyorsunuz. Artı D çarpı burası da komple iki D oldu. Şimdi burası X kare bölü iki oldu. Eşittir iki D kare artı yani iki D kare de burada var. Böyle güzeller güzeli bir şey oldu. Şimdi dört D kare sekiz D kare x kare eşittir sekiz D kare oldu. Buradan da x eşittir iki kök iki olur herhalde. iki kök iki D uzunlukta olursa dengeyi koruyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, geldik son sorumuza. Son sorumuzda ne varmış bakalım. Düzgün türdeş kare levhalardan oluşan cisimler. Üçü de aynı. Üçü de O noktası etrafında serbestçe dönebiliyor. Taralı parçaları söküyor. Okla belirtilen yere yapıştırıyor. Yani bunu buradan söküyor, buraya yapıştırıyor. Bakın biraz önceki olay. Siz bir parçayı söküp ne kadar öteye götürürseniz ağırlık merkezi kesinlikle bir kere sizinle aynı yönde gider. Bunu sakın unutmayın. Sakın unutmayın. Bak şu yarım bölmelere bir bir diyeyim ben. G'yi söktüm, iki götürdüm. dört G ne kadar gider derseniz x bir diyeyim ben buraya. Bakın bu çıktı. Bunlar gider. Burası e, galiba yapamadım ama bir bölü iki yazacaktım, olmadı. bir bölü iki yani gidecektir. bir bölü iki birim gider yani. Şurası bir ya, iyice bunun yarısı olur yani. Ama sağa doğru gider. Şimdi sen bunu buradan söküyorsun. E şöyle bu tarafa doğru ne yaptın? Buraya getirdin. Ağırlık merkezi de kesinlikle o tarafa doğru gider. Buna bakıyorum. Buradan söktün, buraya götürdün. Bak şöyle böyle götürdün. Ağırlık merkezi de sana paralel bir şekilde gider. Ama dikkat edin, biz O noktası etrafında dönebiliyorduk hatırlarsanız. E, o zaman sen şimdi burada ağırlık merkezini sağa kaydırırsan bu saat yönünde de, yani dönmeye başlar. Dengesi bozulur. Yani ağırlık merkezi O noktasının menteşenin sağ tarafında kaldı. Buna bakıyorum. Bu da bu tarafa gidince o zaman ağırlık merkezi O ikinin sol tarafında kaldı. Bu da böyle dönerek dengeye gelir. Ama bakın burada ne oldu? Burada sadece aşağı indiniz. Hala O noktasıyla aynı hizadasınız. O zaman bu konumunu korur arkadaşlar. Bu sorunun yanıtı da üç olur. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sırada basit makineler var. Konu anlatımı olacak. Ondan sonra da tabii ki de soruları gelecek. En sonunda karışık soru yapacağız. Görüşmek üzere.